Selamun aleyküm hocam. Hocam size bir sorum olacak. Haksızlığa uğrayan bir insanın makamı ne olacak? Sorumu cevaplarsanız sevinirim.
Yani şunu soruyor delikanlımız, haksızlığa uğrayan bir kişi Allah katında haksızlığını giderecek olan bir manevi veya maddi bir karşılık görecek midir dünya veya ahiret hayatında? Elbette ki e, mazlumun ahından sakın diyor efendim e, Hazreti Peygamber. Mazlumun ahından sakın, yani bedduasından sakın. Çünkü mazlumun sahibi Allah'tır. Zalim şeytanla hareket ediyor, nefsiyle hareket ediyor, zulmediyor, gücünü kullanıyor, kuvvetini kullanıyor. Ee, mazlum ise orada eziliyor herhangi bir konuda. Bir konu var diyelim ki, e, o konuda işte adam hakkını alamıyor. Hakkını almaya geldiğinde de kişi diyor ki hayır sana hakkını vermiyorum, git istediğin yere git şikayet et beni diyor. Korkmuyor, utanmıyor. Böyle bir problemi de yok. Öteki mağdur, mazlum, öteki zalim. Her zalimin mutlaka hesap göreceği bir gün vardır. Hesabının görüleceği bir gün vardır. Ee, her mazlumun da hakkının alınacağı bir gün vardır. Hazreti Ömer'in güzel bir sözü vardır. Halife olduğunda hutbeyi okur. İlk hutbesini okuduğunda insanlar tabii korkuyorlar Hazreti Ömer'den. Otoriter bir adam, sıkı bir adam Hazreti Ömer. Ee, karakter itibariyle sert bir adam. Hutbesini okurken bile ilk hutbe, hutbede insanlar ne diyeceğini bilmiyorlar yani. Bir endişe var. Ömer e, sert bir adamdır diye. Hazreti Ömer hutbesinde diyor ki benim sert olduğumu söylüyorsunuz diyor. Benim e, efendim karakterimin sertliğinden korkuyorsunuz. Korkmanıza gerek yok. Haklı olan insan benden korkmasın diyor. Zalim olan benden korksun diyor. Haksız olan benden korksun diyor. Ben zalimlerin hasmıyım diyor. Mazlumun ise yaranıyım, yan, yanındayım diyor. Bundan sonra beni çok yumuşak göreceksiniz diyor. Beni eski Ömer gibi görmeyeceksiniz. Yani idareye gelince öyle diyor. Şimdi benim için diyor, mazlum kimdir? Hakkını alamayandır diyor. Zalim kimdir? Hakkı derdest edendir. Yani hakkı alandır, hakkı kuşatandır, hakkı engelleyendir. Mazlumun hakkını alıncaya kadar zalimin hasmıyım, hakkı götürenin hasmıyım. Efendim, hakkını aldıktan sonra mazlum ile zalim benim için eşittir diyor. Ve hayatı boyunca da buna dikkat etti, riayet etti.
Demek ki mazlum, mazlum hakkını alacak. Hakkını alıncaya kadar her birimiz mazlumun yanında olmak zorundayız. Hiçbirimiz zalimin yanında e, olamayız. Zulmedilen bir yerde efendim mazlumun yanında olmak suretiyle onun e, hakkını alacağız. Mesela e, bir apartman idaresi bile böyledir yani. İşte su akıyor şuradan buradan. Kim bunu yapacak? Falanca yapacak, filanca yapacak. Orada bulunanlar içinde biraz böyle lafı sivri olan, sert olan birisi sindirebiliyor. Öteki başını eğiyor. Tamam ben yapayım diyor mesela. En küçük bir şeyde bile bu söz konusudur. Bir aile içinde geçerlidir bu. İki evlat var, iki evlada eşit davranmıyorsun. Birine iyi davranıyorsun, ötekini küçümsüyorsun, öteki boynunu eğiyor. Orada bile zulüm vardır, orada bile hak hukuk vardır. Dikkat etmek gerekiyor diye söylemiş olayım efendim.